Ailesi olarak hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ben yine askımla karşınızdayım arkadaşlar. Anneler Günü'ne sayılı günler kaldı. Siz hala hediyelerinizi almadıysanız indirimlerimizden faydalanıp siparişlerinizi oluşturup hediyelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an sefamerve nokta com'da tüm kategorilerde geçerli yüzde elliye varan indirimler tüm kategorilerde hanımlar indirimlerimiz mevcut. Hala hediyelerinizi almadıysanız elinizi çabuk tutabilirsiniz. Hemen askımıza dönelim o zaman, ürünlerimize başlamak istiyorum. Çok güzel bir aerobin takım arkadaşlar. Tam da mevsimi geliyor. Aerobin kumaşın rahatlığını, konforunu da anlatmamıza gerek yok. Terletmez, hava alır, gayet güzel, yıllarca yıkayıp yıkayıp kullanabileceğiniz ömürlük bir kumaştır arkadaşlar. Aerobin kumaş e, kapşonlu ikili takımımızın fiyatı üç yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Dilerseniz şöyle detaylarına geçelim. Uzunluğu gayet güzel arkadaşlar. Şöyle üzerimde göstermek istiyorum. Ben bir altmış yedi boyundayım. Şu şekilde dizin altına kadar geliyor. Arkasında şöyle bir kapşonu mevcut. Önünde bağcıkları var arkadaşlar. Şurada da nakış işlemesi mevcut. Pantolon da bu şekilde lastikli, tam boydur arkadaşlar. Şöyle harika ikili takım. Günlük hayatınızda kullanabileceğiniz, arkadaşlarınızla vesaire görüşmeye gideceğiniz zaman çok güzel kombinleyebileceğiniz, isterseniz babetlerle, sezonda açıldı, isterseniz sandaletlerle çok rahat kombinleyebileceğiniz harika bir takım arkadaşlar. üç yüz seksen dokuz T L, otuz sekiz ve kırk altı beden aralığında. Şimdi takımla başlamışken şöyle harika bir uzun tunikle geldim karşınıza. Kendisi böyle yakasında kendinden zincirli, balon kollu, uzunluğu da gayet ideal. Rengi de zaten şıkır şıkır bir renk arkadaşlar. Ben çok beğendim. Kolyeli uzun spor tuniğimizin fiyatı üç yüz altmış dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Şöyle keşke kumaşına dokunabilseniz de kalitesini anlasanız arkadaşlar. Asla tiftiklenmeyen, dört mevsim çok rahat kullanabileceğiniz harika bir tunik arkadaşlar. Kolları da çok şık tasarım olmuş. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an benim elimdeki mercan rengi ama diğer renkleri de sitemizde mevcut arkadaşlar. Şöyle genç anne arkadaşlarınıza hediye almak isterseniz veya kendi ihtiyacınız varsa almak isterseniz gardırobunuzda mutlaka şu tunikten olması lazım. Çok şık ve kumaşı çok kaliteli. dört mevsim çok rahat kullanabileceğiniz harika bir tunik arkadaşlar. üç yüz altmış dokuz T L otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Diğer renkleri de sitemizde mevcut arkadaşlar. Renklerini de inceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi şöyle kolej model iki, ikili takımımız arkadaşlar. Çok güzel. Ceketi kolej ceket modelinde arkadaşlar. Eskiler bilir zaten, hatırlarsınız. Önden çıt çıtlı harika bir takım. Şu şekilde renk geçişleri de var arkadaşlar. Etek ucunda ve kollarında lastikleri mevcut. Önce fiyatını söyleyelim. Takımımızın fiyatı beş yüz seksen dokuz T L, otuz sekiz kırk altı beden aralığında arkadaşlar. Şöyle detaylarına gelince Önden etek ucuna kadar çıt çıtlı arkadaşlar. Yakası aynı renkten lastikli. Renk geçişleri var. İki yanında cepleri mevcut ve etek uçlarında yine aynı şekilde lastikleri mevcut arkadaşlar. Şöyle boyumu tuttuğum zaman dize kadar e, boyu da geliyor. Altı da bu şekilde e, beli lastikli, gayet ideal bir boyu olan tam boy bir pantolon arkadaşlar. Takımımız gerçekten çok şık. Tam da yaz renkleri. Şu an benim elimde oranjı var ama diğer renkleri de sitemizde mevcut. İnceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Takımımızın fiyatını tekrarlamak istiyorum. beş yüz seksen dokuz T L otuz sekiz kırk altı beden aralığında arkadaşlar. Şimdi gelelim kampanyalı ürünlerimize. Her zaman söylediğim gibi sefamerve nokta indirimler, sefamerve nokta com'da indirimler devam ederken biz yine siz hanımlar bu kampanyalardan faydalanın diye birkaç tane ürünümüzü hemen hemen her gün kampanyaya sokuyoruz arkadaşlar. Şimdi o ürünlerden biriyle başlayalım. Harika bir tunik gerçekten. Altına siyah bir kalem pantolon giydiğiniz zaman siyah bir topuklu ayakkabıyla harika bir klasik kombin oluşturabilirsiniz. İsterseniz günlük hayatınızda da spor bir kombin yapıp yine kullanabilirsiniz. Hemen fiyatına gelelim. yüz elli dokuz T L yerine bugüne özel kampanyalı fiyatı yüz yirmi dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Hemen yine karaca şallarımızı hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki biz karaca şallarımızda her gün bir tanesini, bir rengini kampanyaya sokuyoruz arkadaşlar. Bugün de kampanyalı olan rengimiz bordo rengi. Gerçekten rengi çok şık, ipeksi görünümlü ama kaymayan, başta gayet tok duran harika bir şal arkadaşlar. İsterseniz annenize, isterseniz kayınvalidenize, isterseniz de genç anne arkadaşlarınıza hediye alabilirsiniz arkadaşlar. Beyler sizler de hanımları, eşlerinizi unutmayın. Böyle bir özel günde onların gönlünü yapmak için şöyle güzel bir şal hediye alabilirsiniz. Rengi gayet çok güzel. Uzunluğu ise standart şal boyunda arkadaşlar. Genişliği de aynı şekilde standarttır. Şöyle tekrar göstereyim. Bugün özel fiyatı kırk dokuz T L yerine sadece otuz dokuz T L arkadaşlar. Bu indirimler, bu fiyatları, bu ürünlere kaçmaz arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun, sayılı günler kaldı. Şimdi bir diğer e, kampanyalı ürünümüze gelmek istiyorum arkadaşlar. dört mevsim kullanabileceğiniz jileli, üstü hırkası olan bir takım arkadaşlar. Hemen fiyatına gelelim. iki yüz otuz dokuz T L, yüz doksan, iki yüz otuz dokuz T L yerine sadece yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Şöyle fitilli bir kumaştandır. Önce içini göstermek istiyorum. İçi şu şekilde kolsuz sıfır kol, yakası da şu şekilde boğazlı arkadaşlar. Üstün hırkası da şu şekilde. Çok şık, çok tasarım bir ürün. Ön taraflarında da iki tane cebi var arkadaşlar. İç jilesiyle hırkasının boyu da aynı. Şu şekilde üstüme tutayım, ayağımın üstüne kadar geliyor. Arka duruşu da bu şekilde arkadaşlar.
Takımımızın fiyatı ise iki yüz otuz dokuz T L yerine sadece yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Yalnız bu fiyatlar bugün özel arkadaşlar. Bir günlük fiyatlar. Bu fiyatları da kaçırmayın derim ben. Şöyle şifon bir elbisemiz arkadaşlar. Bu da yine kampanyada. Desenli şifon elbisemizin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L yerine sadece yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında. Detaylara gelecek olursak elbise komple astarlıdır arkadaşlar. Kolları da dahil. Şu şekilde yakasında bir e, fırfır detayı var ve bağcığı var. Belinde büzgü detayı var arkadaşlar. Şu şekilde elbisemiz tam boydur. Arka duruşu da bu şekilde. Fiyatına gelelim. iki yüz kırk dokuz T L yerine sadece yüz yetmiş dokuz T L, otuz sekiz elli iki beden aralığında arkadaşlar. Yayına yeni katılan arkadaşlarım varsa neler tanıttık? Şöyle fiyatlarını size tekrardan geçmek istiyorum. Yazlık şöyle aerobin kumaş ikili takımımız üç yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Spor uzun tuniğimiz mercan rengi. Diğer renkleri de sitemizde mevcut arkadaşlar. Fiyatı ise üç yüz seksen dokuz T L, otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Kolları da şu şekilde e, balon kol arkadaşlar. Şu an bana renklerini açıyorlar. Siyahı, laciverti, kahverengisi, mürdümü, hakisi, mor, hardal, somon, yağ yeşili, buz mavisi, mercanı elimde. Yavru ağzı ve oranjı arkadaşlar. Renk seçeneği mevcut. Gerçekten harika renkler. Kumaş kalitesini zaten tek geçiyorum. Penye kumaş arkadaşlar. dört mevsim kullanabileceğiniz e, mercan spor tuniğimizin fiyatı üç yüz altmış dokuz T L arkadaşlar. Şöyle kolej model ceketiyle olan ikili takımımız ise şöyle gösterelim hemen arkadaşlar. Fiyatına gelelim. beş yüz seksen dokuz T L otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Yine dört mevsim kullanabileceğiniz penye kumaştan harika bir takım arkadaşlar. Kampanyalı ürünlerimize gelmek istiyorum. Şöyle siyah puantiye desenli büzgülü tuniğimiz yüz elli dokuz T L yerine sadece yüz yirmi dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Yine farklı bir tasarım olan ikili jilesi ve hırkasıyla olan takımımız. Şöyle göstereyim tekrardan. Jilesinin kolları sıfır kol, üzerinde hırkası var. Hırkasıyla jilesi aynı boydur arkadaşlar. Hemen fiyatına gelelim. iki yüz otuz dokuz T L yerine sadece yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Son olarak da şöyle desenli şifon elbisemizi göstermek istiyorum. Tam da mevsimi geldi arkadaşlar. Yaz tatillerinizde, günlük hayatınızda çok rahat kullanabileceğiniz desenli şifon elbisemizin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L yerine sadece yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında.
Son olarak da şalımızı tekrar söylemek istiyorum. Karaca'nın şalı kırk dokuz T L yerine bordo rengi bugün özel fiyatıyla sadece otuz dokuz T L arkadaşlar. Hala hediyelerinizi almadıysanız hediye olarak çok ideal bir ürün. Bu fiyatlar bu ürünlere kaçmaz arkadaşlar. Sayılı günler kaldı. sefamerve nokta com'da devasal indirimler devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor indirimlerimiz arkadaşlar. Bu arada biraz haberleşmeye çalıştık da yapamadık. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı alışverişler diliyorum hepinize.